Arkadaşlar merhaba. Türev fasikülümüzün yedinci testiyle beraberiz. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Burada biraz tanımlarla yine şöyle bir hatırlatma yapalım. İlk sorumuz ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi hemen türevimizin limit tanımını kullanmışız. Bu ne anlama geliyordu? X yerine iki koyduğumuz zaman bakın sıfır bölü sıfır belirsizliği geldiği an bu arkadaş artık ne anlama geliyordu? Fonksiyonun ikideki türevi. O zaman cevabımız D seçeneği. Sadece burada eğer bir çapraz durum var mı, eksi parantezine alınmış mı gibi işlemlere dikkat etmekte yarar var. Örnek iki, ifadesinin eşiti hangisidir diyor. Şimdi fonksiyonumuzun şöyle bir tanımını uygulayacak olursak fx eksi f bir, burada sıkıntı yok. Yalnız sadece alt tarafı ne parantezine almakta yarar var? X eksi bir. O zaman bizim için tanım şurada gerçekleşti. Ne anlama geliyormuş bu da? Onu da ilave edelim. Bu da f türev bir. Yalnız sadece başında ne olacak? Eksi f türev bir olduğu anlamına geliyor. Onu da hemen eklemiş olduk. Örnek üç, ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Güzel, bakalım. Şimdi tanım güzel. X var yukarıda. Biz orayı bir x parantezine alsak üst tarafı. Ne oluştu? Fx eksi f bir bölü aşağısını da x parantezinde düşünsek şöyle bir toparlayalım önce. X kare eksi bir olsun. Güzel. Bir de iki kare farkı geliyor. O zaman x çarpı x eksi bir çarpı x artı bir şeklinde ayırsak. Bakın hemen orada tanıdık bir ifade geldi değil mi? Şurası boyadığımız yer türevin tanımı oldu. Hatta x'ler de gitti. O zaman yukarıda aslında orası artık f türev bir anlamına geliyor. Aşağısı da bir koyduğumuz zaman iki. Yani f türev birin yarısı olmuş oldu. Cevap E demişiz. Şuradaki x'i bir olarak değiştirelim arkadaşlar. Yeni baskıda onu biz değerlendiririz. Geldik dördüncü sorumuza. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Güzel, bakalım. Şimdi yukarıda yine tanımsal bir sıkıntı yok. Fx eksi f sıfır bölü alt grubu da ne yaparız? X parantezini alsak. Şöyle hatta önce şöyle yapalım. X parantezinde x artı iki oldu mu? Evet. O zaman yukarıya benzetmek için şu x'i de şu x eksi sıfır diye yazmamızda bir sakınca var mı? Neydi buradaki maksat? Tanıma benzetme. Bakın şurası tanım oldu zaten. E bu durumda şuradaki baloncuk f türev sıfır olduğu anlamına geliyor. E x'e sıfır koyduğumuz zaman aşağısı zaten iki. Demek ki f türev sıfırın bu da yarısı anlamına geliyormuş arkadaşlar.
Örnek beş ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denmiş yine. Bakalım. Şimdi yine iki koyduğumuz zaman sıfır bölü sıfırı gördük. Burada hemen tanımla bir hareket çekelim bakalım. Yukarıyı iki kare farkı uygularsak fx eksi f iki kapa parantezi hop fx artı f iki olsun. Şu uzun bir bölü çizgisi alalım. Aşağısı da iki kare farkından ne yapıyoruz şimdi? X eksi iki x artı iki olarak yazalım. E o zaman şimdi şu ifadeye bakacak olursak yine tanım geldi mi? Geldi. Hop şurası arkadaşlar bildiğin f türev iki anlamına geliyor. E x yerine iki koyduğumuz zaman şurası da iki tane f iki oldu mu? Aşağısı da iki, iki daha dört. E ikiler de giderse buradan ne olmuş oldu? F türev iki çarpı f ikinin yarısı. Yani soru direkt bunu isteyecekmiş. Şıklara baktığımız zaman hangisi olmuş oldu? A seçeneği bizim için cevap olmuş oldu. <clears throat> Örnek altı. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine burada şöyle bir tanımı elde etmeye çalışalım. Özellikle dörtler var, eksi birler var. Güzel. Şöyle başlasak. Şimdi şurası x artı dört. Burada bir f eksi dört var. Güzel. O zaman şu ikisini bir grupluyoruz. Şu şekilde f x artı dört eksi f dört olsun. Hatta bölü ikisini de yazalım. Sonra diğer grubu da şu iki arkadaşı da eksi parantezinde düşünsek. Eksi parantezinde aç köşeliği f içerisinde eksi bir eksi f eksi bir olsun. Kapa köşeliği, bu da x olsun. Şimdi buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Limit tabii ki ikisini de nereye götürüyor? Sıfıra. E sıfır koyduğum zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Demek ki şuradaki ilk baloncuk f türev dört anlamına gelecek. Eksi ikinci baloncukta x'i nereye yollamışlar? Eksi bire. Dolayısıyla oradan da ne anlıyoruz? Bu da f türev eksi birmiş. Demek ki ikisinin farkı sorulmuş. Şıkları şöyle incelediğimiz zaman A seçeneği bu türevin cevabı olmuş oldu. Örnek yedi eşitliği gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı diyor. A gerçel sayısı için A ile F A toplamı nedir? A ile F A toplamı nedir diyor. Güzel. Bakalım. Şimdi öncelikle e, gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı.
Şimdi burada cevap f türev a'yı soruyormuş. Değil mi? Şimdi x a'ya gidiyor. Yani x yerine a koyduğum zaman örneğin payda da burasının sıfır olması için demek ki a'nın ne olduğunu söyleyebiliriz? dört değil mi? Demek ki a bizim için dört olacakmış. Bu durumda soru şöyle bir şey oldu. Yukarıdaki ifade için geçerli tabi. F A nedir diyor. E o zaman bizim burada sıfır bölü sıfırı yakalamamız için x yerine a koyduğumuz zaman payın da sıfır olması lazım. sıfır bölü sıfır öteki türlü gelmeyecek. O zaman yukarıda F A'nın da arkadaşlar ne olması gerekiyor bu durumda? iki değil mi? Çünkü iki eksi iki sıfır. dört eksi dört sıfır. Belirsizlikten türev tanımını çıkartalım. Dolayısıyla F A'nın da ne olduğunu söyleyebiliyoruz? iki. Bu durumda ikisi topla gel diyoruz. Hop, cevap ne yapmış oldu? altı olduğunu söyleyebiliriz. Tanımlarla biraz oynadık. sekizinci sorudayız. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir bir fonksiyon için diyoruz. Eşitlik sağlanıyor. Buna göre limit değeri nedir? Şimdi bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar paydaya iki koyduğumuz zaman sıfır geliyor. Doğru mu? Demek ki yukarıya da iki koyduğumuz zaman ne gelecek? Orayı da sıfırlamalı ki cevap reel sayı çıksın. O zaman şöyle bir şey yapsak e, lazım olur mu bilmiyoruz. Yazalım. X yerine iki koyduğumuz zaman f'te f iki artı sekizin de sıfır olduğunu bilelim yani. Demek ki f iki buradan eksi sekiz. Lazım olacak mı bakacağız. Şimdi sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sonra şöyle bir pay türev payda türev deneyelim L'Hopital. Yani üst taraf ne yapıyor şimdi? F türev x artı üç x kare bölü aşağısının türevi de gene üç x kare ve bunun cevabı birmiş arkadaşlar. Şöyle bir içler dışlar yaptığımız zaman, hatta iki koyduğumuz zaman da bildiğin f türev iki ne oluyor? üç x kareler birbirlerini götürecek. F türev iki o zaman sıfır geldi. Hmm, güzel. Şimdi alt sekmeye indiğimiz zaman yine burada bir koyduğumuz zaman bir eksi bir sıfır. Yukarıya bir koyduğumuz zaman aa bakın f ikinin eksi sekizini bulmuştuk ki şurada. Kanıtlamış olduk. Demek ki birbirlerini götürecek. Şimdi yine burada bir pay türev payda türev yapalım. Payın türevi f türevi x artı bir. sekiz gitti. Paydanın türevi gene bir. Yani bizim için cevap şuymuş. E, x yerine bir koyduğumuz zaman demek ki f türev iki nedir diyor. E, onu da demin bulmuştuk. F türev iki de bizim için neymiş arkadaşlar? sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Bu tip e, kurgularda L'Hopital'da işimizi hızlandırıyor.
Örnek dokuz. X sıfıra giderken diyor ifadesinin eşiti nedir? Şimdi x'i nereye yollamış? Sıfıra, güzel. Şöyle bir şey denesek. Mesela temsilen tabii. Bir pay türev, payda türev yapsak. Şöyle yapayım daha isabetli olsun. Pay türev, payda türev denesek. Çünkü sıfır bölü sıfır var zaten. Payın türevi f türev x artı y oluyor. X'e göre türevleyince. Fy sabit sayı gidiyor. X'in türevi bir. Ha, soru o zaman f türev x artı y'yi soruyormuş arkadaşlar. E, x sıfıra gittiği için cevap x yerine sıfır koysak aslında f türev y'yi sormak istiyormuş. Cevabımız A seçeneği oldu. Örnek on. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Yine şöyle bir tanımları yoklayalım elimizdeki bilgilerle. Şimdi şurada f dört artı y ile şu eksi f dördü bir alalım bakalım. Şu ikiliyi. Şimdi bu ne oluyor? F y artı dört eksi f eksi dört bölü y artı şu ikiliyi gruplarsak da f y eksi iki eksi f eksi iki bölü y oldu. Ve limit tabii ki y'yi nereye yolluyoruz? Sıfıra. E bu durumda şurası bizim için türev tanımımız oldu. Yani burası f türev dördü kastetti. Benzer mantıkla öbür grupta f türev eksi ikiyi. Bu ikisini topla diyor. Topladığımız zaman cevabımız B seçeneği olmuş oldu. <clears throat> Örnek on bir eşitliği veriliyor. Buna göre diyor f türev dört kaçtır? Şimdi bunu konu bölümünde de iki yoldan denemiştik. Birini sabit tutup birini değişken türev şekliyle yapmıştık. Tanım kullanmıştık. İki türlü deneyebiliriz. Hangisiyle e, rahat çözüyorsak. Tanım tabi o da pratiktir. Tanım da olabilir. Onu da deneyebiliriz. Şöyle. Mesela bunu gene iki yolu verelim. Birinci yolumuz tanım olsun. Şöyle. Fx'i karşıya atarsak eğer fx artı y eksi fx olsun. Diğer tarafta fy artı dört xy kaldı. Şimdi bunu tanıma benzetmek için her tarafı şöyle güzelce bir y'ye böldüğümüz zaman y'ye ve limit tabii ki <clears throat> y'yi sıfıra yollayacağız. Şimdi burası bizim için türev tanımı oldu gördüğünüz gibi. Yan taraftaki opsiyona bakacağız. Bakın burada h bölü h'ı vermiş ya. İsterseniz daha rahat görmeniz için burada y'leri h yapabiliriz.
O zaman şu ifadeyi boyadığımız bölgeyi zaten soru kaç vermiş arkadaşlar? bir. E burada y'ler birbirlerini götürdü ya. Geriye dört x kaldı. Yalnız x'e de zaten dört yaz diyor aşağıda. Bakın soruda. E o zaman dört kere dört on altı. Bir daha kaç yapmış oldu? on yedi olduğunu söyleyebiliriz. Bu çözüm <clears throat> güzel. Tanıma benzetip yaptığımız durum. Bir de ikinci yol deneyelim. Belki bunu da kullanmak isteriz. Burada da şöyle bir şey deneyelim. Birini değişken, birini sabit tutup türev alalım. Mesela x tabii ki değişken olabilir. Y de sabit sayı olsun. O zaman şöyle sol taraftan bir türevlemeye başlayalım. Sol tarafın türevi fx artı y oluyor. Sağ tarafta f türev x. Y sabit sayı gibi davranacağı için türev gitti. X'e göre türevlersek bir de ne kaldı? dört y. Doğru mudur? Şimdi burada benim için opsiyon şu. Bakın şu verdiği ifadeye dikkat. Buradaki olay şu anlama geliyor. H yerine sıfır yazınca bir geliyormuş limitte. Demek ki bu f türev sıfırın ne olduğunu söylüyor? bir olduğunu anlamamızı istedi. Şimdi bu vesileyle şöyle bir şey deneyebiliriz. Şimdi x'in zaten e, f türev dördünü soruyor. Biz şöyle yapsak. Bakın f türev sıfır bir ya. X'e sıfır koysak soruda. X'e sıfır koysak. E, türevin dört olması için mecburen y'ye ne koyacaksın? dört. E buradaki y'ye de dört koyacağız. Bu durumda bakın şöyle bir şey oldu. F türev dört. F türev sıfır yukarıda birdi. E, dört kere dört on altı. Cevap yine ne yapmış oldu? on yedi olduğunu söyleyebiliriz. İkisi de aklımızda kalsın. Örnek on iki. Türevlenebilir bir fonksiyonda diyor. İfadeyi <clears throat> vermişler. Güzel. F türev sıfır dörtmüş. F türev bir kaçtır diyor. Şimdi yine bunu bir türev tanımından da deneyebiliriz. Veya türevleyip de yapabiliriz. Şöyle deneyelim. Şimdi birini değişken kabul edelim. Birini sabit sayı. Ne yapıyorduk? X değişken olsun, Y sabit sayı. Bütün ifadeyi x'e göre türevleyelim. Şöyle bir adım yazayım. F türev x artı y eksi f türev x, x'e göre türevliyoruz. Fy bu durumda gidiyor. Sabit sayı gibi davranacak. X kare y'yi türevlersek de iki x y olmuş oldu. Artı x'in türevi bir, sadece y kare kaldı. X gidiyor. Sadece ne kaldı? Y kaldı arkadaşlar. Şimdi burada f türev sıfırın ne olduğunu söylemişler? dört. Demek ki bu şu anlama geliyor. X gördüğün yere bir sıfır yaz bakalım. Sonra da soru f türev biri soruyordu. Onu elde etmeye çalışacağız. O zaman x'e sıfır koyayım. Y de bir olsun. X'e sıfır koyalım. X'e sıfır koyalım. Y'ler de bir ve bir olacak. Bu durumda f türev bir eksi F türev sıfır. Sağ tarafta iki x y zaten gitti. Y kare y bir bir daha iki. Bu durumda f türev sıfır direkt dört ise f türevi de dördü karşıya attık. Cevabımız kaç olmuş oldu? altı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yine <clears throat> türevli olmuş oldu. İstersek tanım da kullanabilirdik burada. Ona da şöyle kenarda bir ikinci yol diyelim mi? Şurada bir yerde. Şurada bir ikinci yol yapalım. En azından görmüş oluruz. İkinci yol yine tanıma benzetme. Zaten bakın şu bölümü kendisi vermiş. Bizim tek vazifemiz her tarafı y'ye bölmek olmalı. İstersen daha rahat anlaşılır anlamda y yerine h da yazabiliriz. Nasıl kolayımıza geliyorsa. Biz şimdi ifadeyi şöyle güzelce bir y, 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 y şöyle bir y'lere böldüğümüz zaman doğru mu? Bakalım ne gelecek diyoruz. Sol taraf zaten türev çıktı. F türev x eşittir Fy bölü y. Fy bölü y zaten türev. Artı birer tane y giderse direkt x kare kalıyor. Birer tane y giderse x çarpı y kalıyor ve en son x'miş. Şimdi buradaki örüntüyü yakalayacağız. Bakın şurası türevin değil mi, tanımıydı. Yani burası direkt dört zaten. Şimdi f türev biri soruyor ya. Bunu nasıl bulacaktık? X yerine ne yazıyorduk? bir yazmayı unutmuyoruz. Ve tabii y de sıfır olacak bu durumda. Otomatikman şurası sıfırlandı. Bunlara bir koyduğum an cevap yine ne gelmiş oldu? altı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten iyi bir soru formatı, her yoldan denesek iyi olur. Örnek on üç. Ömer öğretmen matematik dersinde aşağıdaki bilgiyi tahtaya yazmış. Aksi durumu belirten grafik çizmelerini istemişler. Güzel. Bilgi diyor ki A bir gerçel sayı olmak üzere A noktasında sürekli bir fonksiyon için hmm, sürekli. Güzel, kopma yok. Peki bu tanım neymiş arkadaşlar? Şurada limit x a'ya giderken şu verdiği türev tanımı değil mi? Ha, burada ne demek istiyor o zaman? Bir üzerinden geçelim bakalım. Şu ifade f türev a demek. F türev a eşit olması neyine? O noktadaki limitine. Hmm, limit değerinden farklı olsun diyor arkadaşlar. İfadesi her zaman doğrudur. Öğretmenin öğrencilerinin aldığı üç cevap aşağıda verilmiştir diyor. Şimdi türevi limite eşit değildir. Bu her zaman doğruymuş. Buna göre diyor aksi durumu belirten en az bir x sayısı içerir. Ha, bu grafiklerden diyor en az bir tanesi.
Şimdi şöyle diyelim. Öncelikle x artı üç doğrusunun türevini alsan eğim bir değil mi bunun? Eğimi bir. Diyor ki herhangi bir noktada örnek veriyorum. Ee, en basitinden hatta x eşittir sıfır alalım değil mi? Bak sıfır koyduğun zaman fonksiyonun limiti kaç? üç. Limit değerim üç, türev değerim bir oldu. Yani birbirlerine eşit olmadı değil mi? Aksi durumu belirten en az bir x sayısı içerir mi? Evet, bak bu içerdi mesela. Limitle türev birbirlerine ne yapmadı? Eşit olmadı. Şu bilgi doğru diyebiliriz. Diğerine baktığım zaman diğeri bir parabolik bir hareket çekmiş. Şimdi bunun türevini aldığımız zaman arkadaşlar türevi ne yaptı? altı x yaptı değil mi? Şimdi burada çürütmeye çalışıyoruz e, ifadeleri. Nasıl çürüyecek ona bakacaksın. Burada mesela örnek vereyim. Bir üç noktası kabul edelim. üç noktasındaki bunun eğimi ne olur? Eğimi x yerine üç koysak bakın eğim on sekiz oldu. Peki limit değeri ne olur? üç koyduğun zaman nereye götürüyor? dokuz kere üç yirmi yedi. Bakın yukarıdaki gibi limit değeri türeve eşit olmadı. Yani bu ifadede ne yaptı? En az bir tane durum bunu sağlamış oldu. Limiti türeve eşit olmadı. Buna bakalım. Aslında hani şablonda anlaşılmıştır artık. Aynı formatla bunu denesek. Mesela fonksiyonun bir türevini alsan. Fonksiyonun türevi fx üç x kare. Örnek temsili bir değer diyelim. Mesela ikide. ikide bunun eğimi yani türevi ne olur? dört kere üçten on iki olacak değil mi? Türev değeri. Peki limit değeri ne olur? Limit x ikiye giderkenki değeri ona bakalım hemen. iki koyduğumuz zaman sekiz. Bakın on iki gene sekize eşit olmadığı için en az bir tane ters örnek bulabildik. Aslında burada verdiğimiz her grafik bunu ne yapmış oldu? Sağlamış oldu. Güzel de bir yorum sorusuymuş. Diğer testte görüşmek üzere.